Anneden anne olur.
Hayır.
Bak sana iyice bakıyor, ahlak öğreniyor. Aha, aha poz veriyor bak bak.
O alışkın kameraya. <laughs> Baksana gözüne çayırmıyor kameraya.
Aha bak bak bak. Bak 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 bak. Dur kızım dur, kameraya bakıyor dur. Sen de otur da şöyle kameraya bak.
Hayır. Ver ver.
Telefonum çalıyor abi.
Ver bana. Anneanne ver bana, daha çok olacak bak.
Telefondan çalıyor.
Daha çok olacak. Çabuk.
Kameraya mı alıyor?
Çabuk ver. Ver.
Bırak bırak. Ne?
Ver çabuk.
Neyi vereyim?
Çok güzel.
Ağlama aşkım.
Olamaz.
Aha babası alıyor.
Ver. Babam ben hiç almadım. Ver bana.
Arkamda yatsana biraz.
Kolay gelsin bacılar.
Sağ ol.
Nasıl var kamera?
Gidiyor.
İki taraftan.
Geleceğim bir.
Bir zaman uyumuyor.
Oraya bakayım.
Biraz uyuyacak. Uyuduydu.
Ama tam bitmedi mi? Telsara telsara telsara.
Bu çiçekler nasıl
Baba bak.
Çay
yakalamıştık? <laughs>
Evet.
hazır mı?
Saçlarından baharı.
Gördün mü lan Adnan Hoca'nın Facebook'ta videosu çıkmış, şarkı söylüyormuş.
Oo, ben neler var <laughs> Facebook'ta.
Hele bu halinle seni görürlerse.
Öpme yavrum, öpme.
İnternete olsun.
<laughs> Koyacağım Facebook'a.
Ahmet'in o şeyini,
Canlandı.
Ahmet'in o resmini internete koyacağım.
Tamam. Otur sen de.
Çekildi ya ben sana.
Ya.
Sen onu seyrettin mi?
Ya ışık yapma.
Ahmet bizim bacanak kaynananın taklidini yaptı.
Ya gıcık ışık yapma.
Yok. Seyretmedin değil mi? Sen burada yok muydun?
Ya ışık yapma.
Yok.
Yok, yeni geldiler.
Etrafını sarıldı.
Şengül gün geldiydi ya, yeni. Geldiler.
Ha.
Sen de buraya geldin.
Ha ha.
Nereden çalıyor?
Hı?
Nereden?
<laughs> Cebimde.
Nereden? Allah Allah.
Bırak bırak.
Ulan bizi niye öyle çalmıyor?
Bilmiyorum abi.
Ne senin markası bu ne?
Gözünü alıyor.
Nokia.
Ne biçim senin?
Evet, gözünü alıyor ya.
Osman, Osman o bile bak.
Oğlum bazen şundan ileri götür, götür geri getir.
Ne yapıyorsun sen?
Oradan damla.
Tamam.
Yarın demek ki şeymiş.
Ha?
Kavanoz, eşki kavanozu.
Kameraya bak.
Şeymiş.
Nurgül kameraya bak.
Kırıkmış. Allah Allah diyorum. Ben bunun dışını siliyorum, oraya koyuyorum.
Nurgül. Kameraya bak.
Oradan sızarmış böyle.
Bak abi var abi. Abiş var abi.
Kapağı mı kırık?
Yok.
Bak abiş var abi.
Cam kırıkmış.
Cam.
Bak abiş var abi.
Abiş mi?
Ha bak. Oraya koyuyorum.
Abiş kim kız?
Bak amca var amca.
Oradan akıyor sürekli.
Amca var.
Şeye.
Amca var.
Başka şeye koyacağım.
Bak ablacık.
Onun küçük şeyler var ya, ona boşaltıyor.
Bak amca.
Abla olmuş abla.
Kızım sakıldı sakıldı.
Gel. Gel gezelim.
Bir taraftan tutuyor.
Gel.
İrem'e güven olmaz diye şimdi.
Gel.
Sakıldı sakıldı.
Abim seni. Ablamın sesi geldi abi.
Nurgül.
Aradım seni bir.
Hadi gel gidelim. Hadi gel gezelim.
Gel abi ya.
Bir şey yapsana ya.
Gezelim mi?
Aman o kalktı mıydı?
Bir şey yapsana.
Gözümü alıyor diyorlar.
O prenses kalkmış.
Gözünü alsın canım, o
Anam
Ya.
zaman daha güzel çekiyor bunu.
keki de yandararmış.
Gözünü alıyor mu güzel çekiyor.
Kameraya bakıyor.
Kız sen uyumadın mı kız? Ha, kara gözlü kız.
Yerim seni kız. Yerim.
Gel abi gel. Ayakta çekeriz.
Yeter mi annem? Yoruldum.
Yok değil mi havayı?
Aha, bir elemanla.
Hadi be.
<laughs> İlk ablam da geldi.
Merhaba. Vur bana.
Şunlarla mı odada?
Ablaya vur. Al al al. Vur abiye. Vur.
Kimi çekiyorsun lan?
Arabalarımızı.